Şimdi Güray için puan verme zamanı. Buyursunlar, puanlarınızı yazın. Bir yandan da kulağınız bende olsun yazarken. E, menümüzde eksik yok. Dolayısıyla üçten başlamak zorundasınız. iki bir veremezsiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on puanları kullanabilirsiniz. Haftanın başındayız. İstediğiniz puanı yazabilirsiniz ama unutmayınız ki her verdiğiniz puanı sadece bütün hafta boyunca bir kez kullanabilirsiniz. Onun için ay pişman oldum, ay boşluğuma geldi, içimden öyle geldi, tüh. Hay Allah keşke o kadar verseydim vermeseydimleri yaşamamanız ve yaşatmamanız için lütfen düşünerek beğendiğiniz beğenmediğiniz yemekleri lütfen aklınızdan bir daha geçirin. Ne güzel Derya'nın önünde notlar var. Bakacak, ona göre herhalde puan verecek. Buyurun yazabilirsiniz. Herkes yazsın lütfen. Kimse birbirine bakmasın. Sen de bakma Güray.
Tabii.
Hanımlar yazarlarken. Okuma yazması olmayan varsa çubuk yazsın.
Eksiğimiz yoktu. Gelin giyinmişti. Yanlışımız yoktu. Masamız hazırdı. Yani ona göre.
Evet. Bir şey söylemek ister misin?
Evet, ben de söylemek istiyorum. Sevgili anneler, hoş geldiniz tekrardan. Masama şeref verdiniz.
Hoş buldum.
sekiz çeşit yemeğimin sekizini de yetiştirdim. Kusurlarım olabilir, affola. Ee, sizlerden şunu da göz ardı etmemenizi rica ediyorum. Bugün benim günümdü. Yemeklerim yetişti, kıyafetim güzeldi, masam eksiksizdi. Sizlere güzel bir sıcak sıcak sunum yapabildim. Bunları lütfen düşünerekten puan veriniz. Daha diğer günler var, oralarda nelerle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Lütfen adil olalım.
Evet.
Evet, ben de hep söylüyorum. İlk iki gün çok düşük puanlar kullanmayın.
Evet.
İleriki günlerde e, size lazım oluyor puanlar. Ve lütfen e, şimdi değiştirmek isteyen varsa değiştirsin. Sonrasında değiştiremezsiniz. Değiştirmek isteyen var mı? Puandan emin olmayan var mı? Siz değiştireceksiniz puanınızı.
Evet.
Aha, iyi ki sormuşum. Buyurun. Her gün soracağım bu arada. Ben unutursam siz de hatırlatabilirsiniz hanımlar.
Evet.
Zuhal Hanım diye. Herkes yazdıktan sonra kimsenin puanını açmamışken değiştirme şansınız var. Evet. Ama sonrasında yok. Dolayısıyla lütfen dikkatli puanlar veriniz. İlerleyen günlerde yetişmeyen, yanmış, eksik yemeklere de rastlayabilirsiniz. Onları da göz önünde bulundurun. Bakalım Şükran Hanım'ın puanı haftanın ilk puanı olacak. Kaç geliyor Güray'a? Buyurun Şükran Hanım, açın ve yüksek sesle lütfen söyleyiniz puanınızı tam karşıya çevirip.
Puanım Güler Hanım'a altı.
altı. Kapatabilirsin. Sormadım, en düşük kaç bekliyordun?
Ya ben en düşük sekiz bekliyordum. Çünkü bir tek böreğimle tatlımın altının pişmemiş olduğunu söylediler. Az buldum. İnşallah sizin gelininiz de yarışacağız. Yarışacak. Böyle olur. Mutfağı temiz olur. Annem de size ona göre puanını verir.
Hayırlısıyla.
He, hayırlısı nasip kısmet İnşallah.
Hayırlısıyla.
Ben de bakacağım edeceğim
Nasip neyse olacak.
Evet.
Hayırlısıyla.
inşallah.
Teşekkürler.
Bakalım Kezban Hanım'dan kaç puan geliyor Güray'a?
Buyurun paylaşın verdiğiniz puanı Kezban Hanım.
Benim puanım da altı.
Hmm, bir altı daha geldi. Gelinimiz kafasını sallıyor. Beğenmedi galiba.
Çok haksızlık yapıldı.
Hmm.
Ben bu puanları hak etmedim.
Evet, daha yüksek olabilirdi aslında.
Evet.
Neyden kırdınız?
Her şeyi beğendiler. Her şeye çok güzel dediler.
Aslında beğen, siz çok beğendiniz her şeyi.
Evet, çok beğendiniz.
Evet.
Ta, benim tatlım kızarmış dediniz.
Bir dolmayın içini beğenmedim.
Ha.
Bir de etin üstü kuruydu, onu beğenmedim.
Başka?
İki puan kırardınız.
Salata iri doğranmıştı, bir de onu beğenmedim.
Ya bunun iri doğramakla salatadan puan mı kırıldı? Hadi üç puan kırdınız. yedi puan vermeniz gerekiyordu. Niye altı verdiniz?
Kezban Hanım çorbayı beğenmiş, ara yemeği beğenmiş, ana yemeği beğenmiş, tatlıyı beğenmiş.
Evet.
Her şeyi
Her
Ama orada
beğenmiş.
Aa,
şeyi beğenmiş.
beğenmediklerimi de
aa işte notlar kanıtlı. Bizde her şey
Evet.
İşte bakın burada bana
belirli, ispatlı.
siz
altı vermişsiniz.
Buyurun.
beğenmediklerimi de söylemiştim ama Zuhal Hanım.
Söz uçar yazı kalır bu işte.
Ya. Ama ben dolmanın içini beğenmedim demediniz ki.
Evet demediniz.
Dedim dolmanın içini şey çok pişmiş dedim.
Ne dediniz? Çok pişmiş dediniz ama beğenmedim demediniz.
Hı hı.
Tadı güzel dediniz.
Tadı çok güzel dediniz.
Öyle bir şey yazmıyor burada.
Yemeklerin hepsini.
Öyle bir şey yazmıyor.
Öyle bir şey yazmıyor.
Bakın burada yazıcımız var.
Özellikle daha sonradan tekrardan ben sordum bir şey, hani beğenmediğiniz bir şey çıkmadı.
Printer Derya Hanım.
Her şeyi beğendiniz dedim ama o da beğendim dedi.
Evet. Daha ilk günden bakın yazdıklarınızın faydasını gördük.
Evet,
Çok kırmışsınız.
Aynen aynen.
gördün mü?
İnşallah vereceğiniz yedi puanlar güzel bir yere gider.
Ee, tebrik ediyorum sizi. <laughs> Not almanız işe yaradı.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Sizin
İşe yaradı.
Peki.
gününüzde de teşekkür edeceksiniz bana.
İnşallah.
Evet. Derya Hanım şimdi notlarıyla öne çıktı bugün. Bakalım kendisi kendi adına ne notlar almış ve kendi notu yani puanı kaç olacak? Buyurun Derya Hanım. Notlarınızdan yola çıkarak notunuzu...
Beşte altı yaptım.
Ha beşte altı yapmışsınız.
Kıyamadım yine.
Teşekkürler. Niye herkesten bir altı geldi ben anlamadım böyle
Bence
Aynen
ortalama.
herkes gününü oynuyor.
bence de yani.
Yüksek vermekten korktular ilk gün olduğu için. Herkes gününü oynuyor ama inşallah bundan sonraki masalarda benim hakkımı yemezsiniz.
Bir çıksın altı ortadan.
İnşallah adaletli olur.
Altı sizce az mı?
Az tabii, ben sekiz bekliyordum.
Bakın her şeyi
Ama güzelim
On,
beğenmiş
sekizlik de bir şey
onluk masaydı bu, onluk
olan kişi, her şeyi her şeyi
değildi yani.
masaydı.
beğenmiş olan kişi altı verdi. Ben bir sürü yorum yaptım, altı verdim lütfen. Bana değil o tarafı konuşun. Puan iyi yani, kötü değil bence.
E, siz vermek için vermişsiniz.
Bana göre bana göre iyi yani. Benim yorumlarıma göre iyi.
Tamam.
Asıl orası farklı.
Benim standartlarıma, kriterlerime göre altı.
Ama bir tanem eksik bir şey yoktu ha.
Eksik bir şey yoktu.
Yok evet.
Eksik bir şey yoktu.
Beğendiniz.
Masada eksik bir şey yoktu.
Altı hani ortalamanın bir tık üstü ya, o daha yüksek bekliyordu.
Evet.
Evet.
Daha, gerçi yorumlar da daha iyiydi. Yani herkes aslında hemen hemen beğendi.
Evet beğenildi.
Bir iki
Her şey
Evet, evet.
ufak tefek.
Çok az.
beğenildi.
Benden dedim iki üç puan kırarlar ama bayağı kırmışlar.
Evet, çorbayı
Dörder puan kırmışlar.
Üç tane altı aldınız lütfen yani.
beğenildi.
Bence gayet iyi aldınız.
Evet bakalım son puan gelecek Hülya Hanım'dan.
Buyurun Hülya Hanım, son puan sizden gelsin.
Benim puanım beş.
Aa!
Aa, aa.
Buyurun.
Neyden kırdınız?
Tamam da ama bak açıklamasını yapacağım.
He.
Bayağı çok eksikleriniz vardı. Masada bayağı rahat.
Aa, aa.
E...
Nesi eksikti ya? Hiçbir şey
E masa
Hayır
eksik yok.
ne?
eksik değil. E, eksik derken yani tad, e, tadlarında eksiklik çok vardı.
Eksikleriniz vardı diyor. Aa!
Ama belirttim ben belki e,
Olacak iş değil, olacak iş değil.
Beş!
beğenmediklerimi söyledim, e, açıkladım.
Çok kötü.
Hi!
Olacak iş değil bu. Çok kötü.
Aa!
Yok.
Ya masada ne eksik vardı?
Ve işte hayır masada eksik yoktu ama bir
Eksik bir şey yoktu.
Çok düşük beş ya.
ekmeklik öyle olmaması gerekirdi. Bir peçeteler rastgele bırakılmış.
Çok düş. Aa, ben özenle yemek arasında koşturarak geldim.
E, şeyler
Aa!
Hazırladı.
Özenle masamı hazırladım.
Aa!
Son dakika gelip de böyle her şeyi savurtmadım masaya.
yok.
Ben çok özendim sizlere.
Yok.
Düzensiz değil de güzel yerleştirmişler. Yamuk yumuk.
Evet, her şey yamuk yumuk da değildi.
Düzensiz demedim. Yani e, özentisizdi.
Özensiz.
Evet,
Ben şu
Hii.
özentisizdi. Yani böyle
asla kabul etmiyorum.
Aa, ben de şok.
zamanını yet zamanını yetiştirmek için bir an önce bitsin gibi bir telaş yapmış.
Hayır,
Aa!
Ama öyle bir
Evet.
yemek arasında ben geldim buraya
şey düşünse katılmazdı zaten.
Aa de şaşır.
özen verdim. Özen kendi zamanımdan masa için böyle
He.
Anneciğim iyi bir tanem de bak orada ekmeklik yani oraya bir beyaz bezi geçirmiş, ekmeği oraya dizmiş yani bu
savurtmamıştım.
Aa, hiç
budur.
E,
söylemediniz bunu sofrada.
Aa!
e, ekmek sepeti öyleydi.
Ee, yani orada sorun yani bir ortam
Biz ne yapabiliriz?
Aa!
olmayınca bir şey söylemedim yani.
Aa var ya.
Peçeteliği ben söyledim.
Bir tek
Peçetelik peçetelik
Onu
peçeteliği söyledi.
değildi
Bitti.
ben duymadım.
yani.
Bunlar yani puan kırılacak şeyler değil.
Ben yokken söyledim. Ama beş puan birden ne yaptınız?
Masada eksik yoktu.
Ama yani şimdi ben bir tek bir çorbası, pilavı, etini beğendim zaten.
Aa!
Açıkladım bunu da.
Aa, aa.
Bir de ekmeklik zaten öyle biz kendimiz yapmadık ki satın öyle aldık.
Söyledim.
Ya canım yemeklere gelen puanlara bak.
Ben şok.
İnşallah ilerleyen günlerde gelinleriniz böyle çok
Ben şok.
İnşallah.
yedilik sekizlik yaparlar inşallah.
İnşallah yemeklerini tam yaparlar,
İnşallah. İnşallah hepinizinki.
İnşallah.
giyinebilirler, size saygıda kusur etmezler,
Evet inşallah.
Ya tabii önlükle
cevap
İnşallah.
karşılayan var,
vermezler.
Oo çok öyle gördük çok.
boş masaya oturtan var.
Yakan var, ne yemeklerim yanmıştı. Her şeyim düzgündü benim. Ben şok yani.
Ben de şok.
Çok yazık size.
Yok. O kadar yani zannetmiyorum ben puanım arkasındayım öyle pişman olacak bir puan değil.
Çok. İnşallah olmazsınız.
Altı puan, altı
İnşallah olmaz.
Değil.
puan da iyi bir puan.
Notlarınıza yazın Derya Hanım, beş.
Altı, altı, altı puan da iyi bir puan.
Yazdım yazdım. Pişman değilim.
Değil, değil.
Yok
Benim
Altı da iyi, altı
yani
masam sekiz
da.
o iki buçuk saatin içinde şimdi yarın sizin gelinler de hep
dokuzluktu. Sekiz yemek yaptım.
Ne diyor, pişman değil mi diyor.
yarışacak.
Öyle mi diyorsunuz? Pişman değilim dediniz.
Pişman olmayacakmış. Yani yarın bir gün ben pişmanım derse söyleyeceğiz.
İnşallah.
Yok.
Söyleyecek hepsi karşınıza çıkar notlarda.
Yok çünkü pişman olacak bir şey asla yapmam düşünürüm yani.
Vallahi bana da biraz düşük geldi. Eline emeğine sağlık.
Evet. Teşekkür
Teşekkür ederim
Eline
ederiz.
Zuhal Hanım.
Ben de daha yüksek bekliyordum.
sağlık. Altı puan da iyi puan. Yani güzel puandın, iyi aldın.
Yo yo güzel de değil.
O da iyidir.
O iki buçuk saati az.
Değil, değil. Benim hak ettiğim puan bu değildi. Ben size T ürünlerimi Kıbrıslardan getirdim.
Altıyı yüksek sayıyorlar bizde nedense.
Evet.
Halbuki ortalamanın bir tık üstü, ona kadar yolu var.
He, altı yüksek yani doğru. He.
Peki, eline emeğine sağlık. Cuma günü
Teşekkürler Zuhal
Eline sağlık.
tekrar bir araya
Hanım.
İnşallah.
geleceğiz.
İnşallah görüşürüz.
Ee, büyük finalde görüşeceğiz. Yarın da Hülya Hanım geliyor sanırım.
Bizdeyiz evet.
Aha.
Peki, bugünlük bu kadar. İyi akşamlar efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.